Kuzey sahillerimizde iki büyük nehrin denize döküldüğü tek düz alan. Ana Anadolu'nun yerli dillerinden arkeolojik kalıntılar ve yazılı kaynaklar bize Miletlilerin milattan önce sekizinci yüzyıl. Bütün bu veriler ışığında Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Samsun'u seçmesinin sadece bir tesadüften ibaret olduğu söylenebilir mi? O, Samsun'a güvenebileceğini biliyordu. Samsun'da binlerce yıldır hiç eksilmeyen birlik ruhunun farkındaydı. Ve bu nedenle Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'u seçti. Bandırma vapurunda geçen o fırtınalı gecede Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun temelleri atıldı.